Arkadaşlar merhaba, rota yem tartım videosuna hoş geldiniz. Yine güzel bir videoyla karşınızdayız. Arpa, rota yem ve saman besisiyle hayvanlarımızı aylık olarak tartıya çıkartıyoruz. Aylık kaç kilo almışlar, bunları sizlerle şeffaf bir şekilde paylaşıyoruz. Şimdi yine yalan söylemezin üzerine, yani kantarın üzerine bir hayvan daha çıkarttık. Bu hayvanımızın iki farklı videosunu izleyeceksiniz. Bugünkü üçüncü videosu olmuş olacak. Önce besiye giriş videosu, yani iki ay önceki videosunu bir izleyelim. Tekrar geri dönelim. Bu hayvanımızın bugün itibariyle kilosu üç yüz yirmi bir kilo. üç yüz yirmi kilo diyelim. Bu hayvanımız iki ay önce üç yüz yirmi kilo ile besiye girmiş. Şu anki kilosu, dur oğlum dur, dört yüz seksen dört yüz seksen altı kilo. dört yüz seksen altı eksi üç yüz yirmi dediğimizde yüz altmış altı kilo almış iki ay içerisinde bu hayvanımız. Yani besiye girişinden bugüne yüz altmış altı kilo almış. Bölü iki dediğimizde seksen üç kiloyla seksen üç kilo ortalamayla bugüne gelmiş arkadaşlar. Şimdi bu hayvanımızın bir ay önceki videosunu izleyelim. Tekrar geri dönelim. Bu ay itibariyle bu hayvanımız üç yüz yetmiş üç kilo diyelim. Geçen ay bu hayvanımız üç yüz yetmiş üç kiloymuş. Şu an itibariyle dört yüz seksen altı kilo. dört yüz seksen altı eksi üç yüz yetmiş üç dediğimizde yüz on üç kilo almış arkadaşlar. Çok güzel kilo almış. Bu ayın şampiyonu, ahırdaki şampiyonu bu. Ee, herhalde bir önceki de doksan kilo falan almıştı. Bu yüz on üç kilo almış. Bölü otuz dediğimizde üç kilo yedi yüz altmış altı gram almış. Arkadaşlar bu kilolar imkansız demeyin. Biz bu kiloları aldırıyoruz. Her hayvanda yüz on üç kilo almaz. Arada böyle yüz on kilo, yüz on beş kilo, yüz yirmi kilo, doksan beş kilo, yüz kilo alanlar mutlaka çıkıyor. Yani biz ortalamaya bakarız. Yani çiftlik ortalamamızda kaç hayvan tartıyorsak, yirmi hayvan mı elli hayvan mı ne tartıyorsak bunun ortalamasına bakarız. Ortalamayı elli kilonun altına düşürmemeye çalışırız. Bu da çok güzel kilo almış. Bu hayvanımız bugün itibariyle yedi buçuk kilo tahıl yiyor. Yani yedi buçuk kilo arpa fileke yiyor, bir kilo iki yüz gram rota yem yiyor, iki iki buçuk kilo da sap saman yiyor. Güzel kilo almış. İnşallah önümüzdeki aylar yine böyle seksen doksan kilolarda devam eder. Daha erken besiden çıkmış olur. Biz de daha erken cebimize para koymuş oluruz. Rota yemi sadece besi danalarında değil, dana besisinde değil, inek besisinde, düve besisinde, aynı zamanda küçükbaş besisinde de kullanabilirsiniz. Yani sadece danaya kullanmıyoruz arkadaşlar. İnek, düve ve küçükbaş besisinde de kullanabiliyoruz. Rota yem kullandığınızda ekstra bir vitamin, mineral, premix vermenize, maya, soda vermenize, aylık ademin yapmanıza, bolus atmanıza kesinlikle gerek yok. Bunların hepsini tek bir paket içerisinde sizler için hazırladık. İstediğiniz kadar arpa, mısır yedirerek bu kiloları aldırabiliyorsunuz. Bakın yağlı kestirecek olan arkadaşlar yedi buçuk kilo mısır da verebilir. Ben yağsız kestireceğim, yağlı olmasın diyen arkadaşlar arpayla gidebilir. Hafif yağlı çıksın diyen arkadaşlar yedi buçuk kilo arpanın yerine altı kilo arpa verip yanına bir kilo bir buçuk kilo mısır da ekleyebilir. Yani arpa ve mısırı sınırsız bir şekilde yedirebilirsiniz korkmadan. Ayaklara vurdurmaz, asidoz yaptırmaz. Mutlaka bu yemi deneyin. Bu kiloları siz de alacaksınız. Yani şu an siz izlediğinizde biz aylık otuz kilo otuz beş kiloyu zor görüyoruz fenli yemlerle diyebilirsiniz. Bunlar yalan da diyebilirsiniz ama bunu denemeden bilemezsiniz arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Yeni nesil yem bu. Yani eski yemleri şöyle bir kenara koyun. Yeni nesil, yeni jenerasyonun ürettiği, beslemeyi mükemmel yaptırdığı, mükemmel kilo aldırdığı bu yemi mutlaka deneyin. Yani üç beş hayvanınızda, on hayvanınızda, bir padoğunuzda deneyerek bu mucizeleri, bu kiloları siz de aldırabilirsiniz. Eğer ki rota yemi siparişini ben de vermek istiyorum, ben de kullanmak istiyorum diyen arkadaşlar w w w nokta rotayem nokta com sitesindeki bayiler bölümünden arayabilir. Oradan siparişlerini bayilerden verebilirler. Aynı zamanda videonun sonundaki bayileri arayabilirsiniz. Bayilerden sipariş verebilirsiniz. Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirsiniz. Yalan söylemezin üzerine, yani kantarın üzerine gene bir hayvan çıkarttık. Bu hayvanımızın iki farklı videosunu izleyeceksiniz. İki ay önceki besiye giriş videosu ve geçen ayki videosuyla, kantar videosuyla bu ayki kantar videolarını karşılaştıracağız. Bakalım bu hayvanımıza iki aydan bugüne, yani besiye girişten bugüne, geçen aydan bugüne ne kadar kilo aldırmışız? Hep beraber bunu görmüş olacağız. Öncelikle besiye giriş videosu, iki ay önceki videosunu bir izleyelim, tekrar geri dönelim. Şu an itibariyle bu hayvanımız üç yüz elli iki kilo diyebiliriz. üç yüz elli iki kilo. Bu hayvanımız iki ay önce üç yüz elli iki kiloymuş arkadaşlar. Bugün itibariyle beş yüz yirmi yedi kilo. beş yüz yirmi yedi eksi üç yüz elli iki dediğimizde yüz yetmiş beş kilo almış iki ay içerisinde bu hayvanımız. Bölü iki dediğimizde seksen yedi buçuk kilo almış. Bölü otuz dediğimizde günlüğe vurduğumuzda iki kilo dokuz yüz on altı gram alarak iki aydan bugüne gelmiş. İkinci iç dış parazitleri yapıldı repalli bir şekilde. Şu an itibariyle yedi buçuk kilo tahıl yiyor. Bu yedi buçuk kilo, yedi buçuk kilo tahılın yedi buçuk kilosu arpa fileke, bir kilo iki yüz gramı rota yem, iki iki buçuk kilo da sap saman yiyerek besine devam ediyor. Yağlı kesim yaptırmak isteyenler bir kısım mısır kullanabilir veya yedi sekiz kilonun da tamamını mısır kullanabilirler. Tabii hayvanlarımız besiye girer girmez yedi yedi buçuk kiloyla başlamıyoruz. iki iki buçuk kilo, e, tahılla başlıyoruz. Günden güne, aydan aya bunu arttırarak sekiz kilolarda, on kilolarda, on iki kilolarda besiden çıkartıyoruz. Rota yem aynı zamanda sadece besi danalarında değil, düve besisinde, inek besisinde, küçükbaş besisinde de kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi bu hayvanımızın geçen ayki tartımına gidelim, tekrar geri dönelim. Bugün itibariyle kilosu dört yüz otuz iki kilo. Geçen ay bu hayvanımız dört yüz otuz iki kiloymuş. Bu ay beş yüz yirmi yedi kilo. dört yüz otuz iki eksi beş yüz yirmi yedi dediğimizde doksan beş kilo almış. Yani bu hayvanımız da bu ay gerçekten çok güzel kilolar almış. Bugün itibariyle yedi buçuk kilo arpa fileke yiyor. bir kilo iki yüz gram rota yem yiyor. iki iki buçuk kilo da sap saman yiyerek besisine devam ediyor. Şimdi arkadaşlar rota yemi sadece dana besisinde değil, inek ve düve besisinde, küçükbaş besisinde de kullanabilirsiniz. Rota yem verdiğinizde aynı zamanda mineral, premix, vitamin, bolus, maya, soda gibi yan ürünler kullanmanıza kesinlikle gerek yok. Sadece rota yem, tahıl, saman yeterli arkadaşlar. Bunları karıştırıyoruz. Hayvanımızın önüne atıyoruz. Yüksek miktarlarda bu kiloları aldırıyoruz. Şimdi otuz kilo otuz beş kiloyla çalışan fenli yem yediren arkadaşlar bu kilolara inanmayabilirler ama mutlaka denesinler. Yeni kuşak, yeni nesil yemler hakikaten harika kilolar aldırıyor. Bu yemi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu hayvanımız doksan beş kilo almış. Tekrar bir hesap makinesini açalım. Bölü otuz dediğimizde günlük, yani geçen ayın ortalaması, bir ay içerisinin ortalaması üç kilo yüz altmış altı gram almış. Çok da güzel kilo almış. Ben de bu kiloları aldırmak istiyorum. Bu yemi ben de denemek istiyorum. Besiden daha erken mal çıkartmak istiyorum diyen arkadaşlar mutlaka rota yemi denesinler. w w w nokta rotayem nokta com adresindeki bayiler bölümünden ulaşabilirler. Siparişlerini verebilirler veya e, videonun sonundaki bayileri arayarak sipariş verebilirler. Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirler. Önümüzdeki ay yine aynı hayvanımızla, yine tartının üzerinde, yine aynı mekanda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Arkadaşlar hayvanlarımızın tartımlarını gerçekleştirdik. Şimdi hayvanlarımızın almış olduğu kiloları tekrar sizlerle paylaşıyorum. Birinci hayvanımız yetmiş beş kilo, ikinci hayvanımız doksan altı kilo, üçüncü hayvanımız altmış yedi kilo, dördüncü hayvanımız yetmiş yedi kilo, beşinci hayvanımız altmış yedi kilo, altıncı hayvanımız yüz on üç kilo, yedinci hayvanımız yetmiş sekiz kilo, sekizinci hayvanımız doksan beş kilo almış. Artı dediğimizde altı yüz altmış sekiz kilo bölü sekiz dediğimizde sekiz hayvana böldüğümüzde seksen üç buçuk kilo çiftliğimizin ortalaması var. Yani sekiz hayvanımızın tartımlardaki bu ayki ortalaması seksen üç buçuk kilo bölü otuz dediğimizde hayvanlarımızın ortalaması yani, yani günlük kilo ortalamaları iki kilo yedi yüz seksen üç gram almışlar.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.